Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tavşan yapacağız. Tavşan yapabilmek için istediğiniz renkteki el işi ya da A4 kağıdını kare şeklinde kesin. Kare kağıdı önce çapraz olarak ortadan ikiye katlayın ve kıvrılan yere bastırın. Sonra iki uç kısmı ortadaki kat yerine gelecek şekilde tekrar katlayın. Alt tarafı kalan sivri uç içe doğru katlayın. Sonra kuyruk olacak şekilde minik bir parça gözükecek şekilde tekrar katlayın. Kıvırdığınız kısımlar altta kalacak şekilde kağıdınızı ters çevirin. Sivri olan kısmı tavşanın kulaklarını yapabilmek için alt kısma kadar kıvırın. Kağıdı ortadan ikiye katlayın. Şeklimiz bakın yavaş yavaş tavşana benzemeye başladı. Şimdi tavşanımızın kulaklarını yapabilmek için sivri kısmından aşağıya doğru kesin. Şimdi gözlerini çizebilirsiniz. Bakın oldu işte. Çok tatlı tavşanımız oldu. İsterseniz kuyruk kısmına minik bir pamuk da yapıştırabilirsiniz. Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hoşça kalın.